Haberin merkezinden, atv Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. Bugün 28 Kasım 2025 Cuma. Jandarma, Emniyet ve Sahil Güvenlik filolarına tam 9200 yeni araç eklendi. Atatürk Havalimanı'nda gerçekleşen törene Cumhurbaşkanı Erdoğan da katıldı. Emniyet Teşkilatı'nın, devletinin başkasının malına ve canına kasteden vicdansızların tam karşısında olduğunu belirten Erdoğan, sizler asla ayrım yapmaksızın bu ülkedeki her bir vatandaşımızın huzur ve emniyetinin teminatısınız dedi. Güvenlik güçlerine hedef alan CHP sert tepki gösterdi Erdoğan. Birileri tarafından hedef alınmanıza eyvallah etmeyeceğiz ifadesini kullandı.
Yolsuzluk dosyalarını perdelemek için birileri tarafından size saldırılmasına da eyvallah etmeyeceğimizin bilinmesini istiyorum.
Güvenlik güçlerini hedef alan CHP'ye yönelikti sözleri. Net mesajlarını peş peşe sıraladı.
Özellikle ana muhalefet aktörlerinin bilerek ya da bilmeyerek alet oldukları bu yıpratma savaşından bir an önce vazgeçmelerini temenni ediyorum. Sizlerden de 3-5 şuursuzun, 3-5 hadsizin kendi ayıplarını örtmek amacıyla savurdukları hezeyanlara prim vermemenizi bekliyorum.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, İstanbul'da Güvenlik Teşkilatı'na 9200 hizmet aracının teslim töreninde verdi kritik mesajları.
Onlar ne yaparsa yapsın. Her şeye rağmen siz bu devleti temsil ediyorsunuz. Kimseye kulak asmadan temsil görevinizi vakur ve sağduyulu bir şekilde yerine getirmenizi rica ediyorum.
Sözlerine son 23 yılda attığımız adımlarla yanlışlara son verdik diyerek devam etti.
Devlet, millet bağını her yerde daha önce hiç olmadığı kadar güçlendirdik. Bu olumlu iklimi daha da güçlendirmekte kararlıyız. Sizler asla ayrım yapmaksızın bu ülkedeki her bir vatandaşımızın huzur ve emniyetinin teminatısınız. Aynı zamanda ülkemizin, bağımsızlığımızın Türkiye yüzyılına doğru emin adımlarla yürüyüşümüzün güvencesisiniz.
Polis ve jandarma teşkilatına da seslendi.
Bizim suçu geçim kapısı haline getirmiş hiçbir alçağa kaptıracak tek bir evladımız, tek bir gencimiz yoktur. Bizim Türkiye düşmanlarına taşeronluk yapan hiçbir illegal yapıya kaptıracak tek bir vatandaşımız yoktur. Milletin huzuruna, güvenliğine, çoluk çocuğuna kasteden kim olursa olsun gözünün yaşına bakmamak sizlerin asli vazifenizdir.
Cumhurbaşkanı üzerine basa basa sokak çetelerine ve terör örgütlerine nefes aldırmayın dedi.
Kendini devletin üstünde gören şehir eşkıyalarına, sokak çetelerine, milletin çoluk çocuğuna musallat olan zehir tüccarlarına, evlatlarımızı bize karşı kullanmaya çalışan terör örgütlerine nefes aldırmayacaksınız. Suça ve suçlulara karşı yürüttüğünüz her mücadelede bu devletin başı olarak yanınızdayım.
Sıra geldi araçların teslim törenine.
Mazluma umut olan emniyet güçlerimizi mansur ve muzaffer eyle ya Rabbi.
Hayırlı yolculuklar. Allah yar yardımcımız olsun.
Tüm birimler araç bin.
Binlerce araç aynı anda sirenlerini çalmaya başladı ve Atatürk Havalimanı'ndan görev yerlerine doğru yola çıktı. Araçları Cumhurbaşkanı Erdoğan uğurladı.